Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı anneler yapsaydı nasıl olurdu onu izleyeceğiz abi. Bence bayağı güzel video olacak. Yani ben de bayağı merak ediyorum. Muhtemelen siz de merak ediyorsunuzdur değil mi? Yani Brawl Stars'ı anneler yapıyor. O yüzden bence hemen izlemeye geçelim abi. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi şu anda videoma geçtim abi. Videomuzu izlemeye hemen geçelim arkadaşlar. Bence bayağı güzel video olacak gibi duruyor. Sesi azıcık hemen kısalım ve izleyelim bakalım. Brawl Stars'ı anneler tarafından yapsaydı. Buradan Novarico TR'ye de çok fazla teşekkür ediyorum. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar siz de orada dediği gibi like atıp abone olun. Brawl Stars'a hoş geldin, takma adın ne olsun, lütfen gerçek adını kullanma. Bakalım takma adını ne yapacak? Anneden uyarı, sakın kendi ismini kullanma oğlum. Bakalım kendi ismini kullanacak. Kendi ismini kullandı lan. <laughs> Güzel güzel, devam. Sakın kendi yaşını kullanma oğlum. Bakalım kendi yaşını mı kullanacak? 60 artı yaptı. En azından kendi yaşını kullanmadı. Patlama efekti koydu. Güzel. Oyuna 15 dakika girme hakkım var. Sonra ödevlerine bak. İki seçenekte tamam ve anne şu yukarıda gördüğünüz gibi kızgın, tamam. Sakın kimseyi öldürme kuzum, iyi davran ve bu sefer de kalp işaretli barışı simgelemeye çalışıyor annemiz. İki seçenek yine tamam, bakalım ne yapacak. Oğlum annesinin sözünü dinledi. Kimseyi öldürmedi ama yani. Geberdi ama hiç sıkıntı yok. Devam.
Terlik istiyorsun sen herhalde diyor. Çalışırım anne, ne olacak ya? Takımdan çıktı. Annesi geri geldi. Oyunuma karışıp durma ya dedi. Ama seni babana söylemez miyim ben dedi. Hazır verdi. Boşa girersen babana söyleyeceğim dedi. Of tamam dedi. Ya bir saat artık beni takımdan çıktı o başı. Oo, geri geldi bu annesi. Ya takımdan nasıl geliyor lan? Oyunu ben yaptım, ne diyorsun lan sen? Bu anneye bak, eyvah. Sınavı ben çalıştıracağım, gel bakayım dedi. Annem adlı oyuncu ayrıldı. Tamam, hazır verdiler. Şimdi ne diyor? 2 üstü 3 eşittir soru işareti. Annesine vurdu. 2 üstü 3. Vallahi ben de yapamadım. Oğlum aptal mısın sen? Bu zor da ama annesi. Lan bir dakika, 2 üstü 3 ha 6 değil lan, 9'du galiba. Tamam, bu neymiş? Yok abi, ben bunu da yapamam artık yani. Bu bir tık harbiden zor. Bakalım ne diyecek abi? Galiba 4 diyecek. Doğruymuş. Aferin paşama. Ha, güldü o da, tamam. Bu neymiş bakalım? 0 çarpı 192. 0 lan tabii ki. Oo, ama bunu da artık yanlış yapmazsın yani. Oğlum seni o kadar alırım. Harbiden bu arada anne burada haklı yani. Onu nasıl yanlış yapıyorsun? <laughs> Yani ne oldu dedi. Ve videomuz burada bitti arkadaşlar. Sizden de çok teşekkürler ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.